Çok fazla düşünmeden aslında ailecek abdestlerimizi aldık. Birbirimizle helalleştik. Yani başımıza ne geleceğinden emin değildik ama içimizde bir rahatlık vardı. İlk önce öndeki insanları ayaklarından vurdular engellemek için, tek tek gidenleri. Ama e, korkutmak amacıyla ayaklarından vurdular.
Korkutmak amacıyla.
Sayımız daha çok arttı onlar bizi vurdukça. Ve biz e, tekbirlerle, elimizde hiçbir silah olmadan, e, Allahu Ekberlerle, sadece asker kışlaya diyerek üstlerine yürüdük. Yani o geceki tek pişmanlığım o kadar erken vurulmuş olmak.
Merhabalar, ben uzman klinik psikolog Esra Elitaş. Bugün on beş Temmuz gecesi darbe karşısında on dört yaşındayken şahitlik eden gazimiz Adviyye Gül İsmailoğlu bizlerle. Hoş geldin Adviyye.
Hoş buldum.
Nasılsın?
Hamdolsun iyiyim.
Adviyye, öncelikle seni tanıyabilir miyiz? Kaç yaşındasın? Kaç kardeşsiniz? Okuyor musun?
Hı hı. Ee, ben şu anda on dokuz yaşındayım.
Hı hı.
Ee, bir tane ablam var. Ee, iki kız kardeşiz. Ee, şu anda e, üniversiteye e, bu sene e, geçtim. Hazırlık okuyorum.
Hı hı.
İnşallah hazırlık bittikten sonra da e, Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler bölümü birinci sınıftan başlayacağım.
Ne güzel. Ablanla ilişkin nasıldır Adviyye?
<laughs> Ablamla ilişkim çok iyi. Yani tabii ki her kardeş gibi arada bizim de kavga ettiğimiz, tartıştığımız zamanlar oluyor ama e, yani çok şanslıyım bir ablam olduğu için.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani gayet iyiyiz.
Aynı şans ablan için de geçerli.
Umarım öyledir. <laughs>
Peki Adviyye, nasıl hayallerin var? Ne olmak istiyorsun?
Yani ben e, çocukken de aslında hayal kurmayı çok severdim.
Hı hı.
E, hatta hayalperestlik biraz yani uçuk olabiliyor, sonu hayal kırıklığı olabiliyor ama hala çok seviyorum.
Hı hı.
Çünkü hayal kurarak insanların bir yerlere geldiğini düşünüyorum. E, küçüklüğümden beri ben aslında doktor olmak istiyordum. Öyle bir hayalim vardı.
Hı hı.
Ama sonra e, yolum değişti. Farklı bir yola geçtim üniversitede.
Hı hı.
Ve aslında zamanla da biraz şeyi anladım. Hani sadece tek bir şeyde hayal kurmak değil de daha geniş düşünerek e, hedefler ve hayaller kurmam gerektiğini ve içten içe de aslında öyle olduğunu. Çünkü e, o doktor olmayı hayal ederken de ben hep e, büyüdüğüm zaman ileride e, insanlık için, e, millet için, ümmet için hep yararlı bir şeyler yapmak için bunu hayal ediyordum.
Hı hı.
Yani sadece işte olduğum yerde doktorluk yapmak gibi de değil, daha işte genişti, farklı yerlere gitmek, işte e, ümmete, Bizim e, din kardeşlerimize, mağdur olanlara yardım etmekti niyetim. E, şimdi aynı şekilde e, yani yaşım ilerledikçe elimden geldiğince ne yapabilirsem, e, bu dünyaya çünkü boş boşuna gelmediğimi düşünüyorum. Bu dünyaya geldiysem e, bir şeylere değsin istiyorum. Ve ülkemiz için, e, ümmet için, bize ihtiyacı olan din kardeşlerimiz için e, işe yaramış, e, öldükten sonra ardında bir şeyler bırakmış bir insan olmak istiyorum.
Hı hı. Ne güzel Adviyye. Peki biz e, hedeflerimizi belirlerken birilerine örnek alırız.
Hı hı.
E, senin rol model aldığın birileri var mıydı?
Yani ben aslında e, en büyük Cumhurbaşkanımızı söyleyebilirim.
Hı hı.
Gerçekten e, yani hepimiz için e, bu ülkenin başına gelmiş e, en iyi şeylerden, e, en büyük liderlerden ve e, gençler için de e, sonrası için de çok büyük bir rol model aslında.
Hı hı.
E, nasıl hani adım adım e, yani tepeye tırmandığını, nasıl e, bu ülkeye hizmet etmek için e, çalıştığını, çabaladığını görmek. E, en büyük rol modelim o diyebilirim. Onun dışında e, kendi kişiliğim, karakterim olarak da e, annemi söyleyebilirim.
Hı hı. Hı hı.
Yani e, dik durmayı, savaşmayı, pes etmemeyi, zaten e, her zaman da yanımda olduğu için e, onu da görerek büyüdüğüm için e, bir diğer rol modelim de o diyebilirim.
Hı hı. Adviyye, on beş Temmuz gecesine dönmek istiyorum. O zaman on dört yaşındaydın. Darbe senin için ne demekti?
Aslında darbenin benim için bir anlamı yoktu. O zamandan beri de hep söylerim. Yani darbe ne demek bilmiyordum.
Hı hı.
Yaşım gereği. E, hani okulda da daha henüz öyle şeyler çok görmüş değildik. Ama e, iyi bir şey olmadığını biliyordum. E, ülkemizi yıllarca e, geriye döndürebilecek, geriletebilecek, işte gelişimini durdurabilecek bir şey olduğunu az çok kavrayabiliyordum.
Hı hı.
Ve yani her şeyden önce e, biz demokratik bir şekilde yönetilirken, kendi seçtiğimiz e, başkanımız, cumhurbaşkanımız bizim başımızdayken e, askerler bir bildiri yayınlıyor gecenin bir vakti ve e, birden tanklarla sokaklara iniyordu.
Hı hı.
Yani darbenin anlamını ya da o gece olanların e, tamamen e, amacını bilmeyen bir insan bile e, yani bunun yanlış bir şey olduğunu ve karşısında durması gerektiğini düşünür diye düşünüyorum.
İdrak edebilirdi diyorsun.
Evet.
Peki o geceyi anlatabilir misin? Ee, ne oldu da inmek istedin? Nasıl bir his geldi?
Evet.
O an neler yaşadın?
E, ya o gece e, herkes çok farklı duygulara, e, hislere bürünmüştür eminim.
Hı hı.
Biz de e, haberi birazcık geç öğrendik aslında. Dışarıdaydık, dedemlere gitmiştik ziyarete.
Hı hı.
Eve döndüğümüzde e, birdenbire işte telefonlar çalıyor, e, haberleri açtık.
Hı hı.
İşte Boğaz Köprüsü'nde askerler var, T R T'de bir bildiri okutuluyor.
Hı hı.
E, arkadaşlarımla konuşmaya çalıştım. E, Emniyet, İstanbul Emniyeti'ne yakın bir arkadaşım vardı, ondan haber almaya çalıştım. Ve yani hani anlamaya çalışıyorken aslında hala az önce dediğim gibi yani bunun karşısında durmamız gerektiğini düşündüm. O yüzden aslında ben e, Cumhurbaşkanımız açıklama yapmadan önce e, çıkmak istedim. O zamandan ilk başta çıkmak istedim. Ve yani düşündüm ki biz e, bu milleti zaten e, şehitlerimiz kanlarıyla e, kazanmış. Hani hiçbir şekilde kolay bir şekilde olmamış. Ve e, şimdi bu bir çeşit işgal aslında ki sonradan bunun öyle olduğuna daha çok emin olduk.
Hı hı.
Ve biz böyle evlerimizde oturarak ülkemizi öylece teslim edemeyiz diye düşündüm. E, hemen hazırlanmak istedim. E, sadece annem e, Cumhurbaşkanımızın bir açıklama yapması gerektiğini, e, beklememiz gerektiğini söyledi.
Hı hı. Hı hı.
Yanlış bir şey yapmamak için. Ve e, o da o açıklamayı yaptıktan sonra biz e, çok fazla düşünmeden aslında ailecek e, abdestlerimizi aldık.
Hı hı.
Birbirimizle helalleştik. Yani başımıza ne geleceğinden emin değildik ama içimizde bir rahatlık vardı.
Ailece çıktınız.
Evet, biz ailecek çıktık. Hatta ben de e, çok daha garip bir hal vardı. Böyle olduğum yerde duramıyordum. Gül, gülüyordum, ağlamaklı oluyordum.
Hı hı.
Yani değişik bir şey vardı.
Farklı bir heyecan.
Aynen, kesinlikle öyle. Farklı bir heyecan, farklı bir güç. Yani artık damarlardaki adrenalinden mi kaynaklanıyor bilmiyorum ama içimizde rahat, rahattı ama bir yandan.
Hı hı.
Hani annemle de konuşmuştum. Ee, bize orada bir şey olursa eğer ölürsek şehit olur muyuz biz diye. Ee, o da biz oraya vatanımız için gidiyoruz. Ee, vatan sevgisi zaten imandandır. Allah'ın izniyle ölürsek şehit oluruz, kalırsak da gazi oluruz dedi.
Hı hı.
Ve biz de o duayla çıktık dışarıya.
Peki nasıl vuruldun? Ee, kalabalık mıydı çıktığınızda?
Biz İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin önüne gittik. E, niyetimiz oraya gitmek de değildi aslında ama bir şekilde e, Rabbim herkese nasibini alacağı yere yönlendiriyordu diyorum.
Hı hı.
E, orada bulduk kendimizi. Biz gittiğimizde e, asker kılığına girmiş hainler e, yolda barikat kurmuşlardı. Üç tane e, askeri kamyonet, e, on beş yirmi tane de e, asker e, önlerinde durmuş, işte G üç tüfekleriyle insanlara ateş almış bir şekilde duruyordu.
Hı hı.
Orada e, yüzün üstünde insan vardı diyebilirim ama kadınlar işte azınlıklaydı birazcık daha. O dikkatimizi çekmişti o an.
Hı hı.
Tabii sonrasında arttı kadınlar da. E, hatta kadınlar en önlere geçmeye çalışan, ilk başlarda savaşmaya çalışanlar oldu.
Hı hı.
Ee, biz de o barikatı aşmaya çalıştık. İlk önce öndeki insanları ayaklarından vurdular engellemek için, tek tek gidenleri. Ama e, korkutmak amacıyla ayaklarından vurdular.
Korkutmak amacıyla.
Gazi olanlar yanımızdan geçip gidiyordu ama hiç kimse korkmuyordu. Tam tersine üstlerine gitmeye devam ediyorduk.
Hı hı. Sen o gece korkuyor muydun? on dört yaşındaydın çünkü.
Yani aslında bir e, insan, on dört yaşındaki bir kız çocuğu olmasa normal bir e, büyük bir insan olsa bile karşısında öyle büyük tüfeklerle e, mermiler sıkıldığı zaman ve ciddi bir şey olduğu zaman korkar. Ama çok garip bir güç vardı. Yani hiçbir şekilde korku yoktu. Bir iç ferahlığı vardı.
Hı hı.
Ve zaten öyle de e, o insanlar e, o mermilerin üstüne korkusuzca yürümeye başladı. Gittikçe e, biz de güçlendik. Onlar bizi korkutmaya çalıştıkça sayımız daha çok arttı onlar bizi vurdukça. Ve biz e, tekbirlerle, elimizde hiçbir silah olmadan, e, Allahu Ekberlerle, sadece asker kışlaya diyerek üstlerine yürüdük.
Savunmasız bir şekilde gittiniz oraya.
E, sadece elimizde bayraklarımız vardı. Ben işte başıma bir bayrak e, koymuştum.
Hı hı.
Ablam sırtına bir bayrak takmıştı. O bayrak elimizdeyken bizim askerimizin bizi e, vurmaya cüret edemeyeceğini, vurmayacağını düşünüyorduk. Çünkü asker biliyorsunuz bizim e, toplumumuzda çok yüce, çok kutsal bir kavram. Yani bizim abilerimiz, benim abilerim, dayılarım o askerde ve e, bizi o kadar ateş etmeyeceğini bir yandan düşünüyorduk.
Hı hı.
Ama yine de e, her şeyi göze alarak yürüdük üstlerine. Sonra zaten onlar mermileri yağmur gibi yağdırmaya başladılar, taramaya başladılar.
Hı hı.
Ama bu sefer amaç e, korkutmak değil, tamamen e, öldürmekti. Ne kadar öldürebilirsek o kadar iyi diyeydi hatta. İşte insanları başlarından, gövdelerinden vuruyorlardı. Mecburen yere çökmek zorunda kaldık. Ama geri kaç...
Ne hissediyordun onları görünce?
Yani onları görünce yani yine garip ama bir korku yoktu. Sadece yani ben yanlarına gidip konuşmak çok istedim.
Hı hı.
Yanlarına ulaşabilmek istedim. Ne yapıyorsunuz, derdiniz ne diye. Ve yani üstlerine bir, çok da bir şey düşünmeden üstlere, üstlerine yürümeye devam ediyorduk sadece.
Hı hı.
Yani geri çekildiğimizde bile ayağa kalktığımızda tekrar üstlerine yürüyorduk. Kaçmıyorduk, saklanmıyorduk. Ama e, en son biz yerdeyken e, benim yanıma bir yaralı düştü. Bacağından vurulmuştu. E, ona yardım etmek için sanırım refleks olarak ayağa kalktığımı hatırlıyorum. Sonra ben de e, sırtımda bir acı hissettim. Tabii ben o zaman G üç mermisi, yani G üç nedir zaten onu bilmiyorum. E, onların e, öyle bir mermi kullandıklarını hiç bilmiyorum. Plastik mermi olabileceğini düşünüyorum. Plastik mermi ne onu da bilmiyorum <laughs> ama e, Bu kadar e, zalim olabileceklerini düşünmüyordum.
Hı hı. Acı hissettin mi o an?
Yani e, çok büyük bir acı e, değil ama böyle sırtımın ortası, benim e, sol kolumdan girdi mermi.
Hı hı.
E, kürek kemiğimin ucunu parçaladı. İşte akciğerlerimin ikisinin de ucuna hasar verdi. Sırtımın ortasında böyle e, on beş santimlik bir e, delik açtı. Ama
Şimdi G üç mermisi şöyle nohut kadar giriyor, e, parçalayıp çıkıyor.
evet. <laughs> Aynen öyle. Yani iki dikişlik giriş yeri, çıkış yeri on beş dikişlik bir yaraydı.
Hı hı.
E, yivli deniyormuş sanırım. Onları da <laughs> öğrendik.
Hı hı.
Çok büyük bir acı, yani tabii ki vücudun e, şoku, e, Allah dayanma gücü veriyor.
Hı hı.
E, sadece elektrik çarpması gibi bir e, his hissettim sırtımda ama sonrasında onu da hissetmedim.
Hı hı.
Yani bir büyük bir acı hissetmedim orada.
Vurulduğunda e, ses, dışarıdaki sesleri duyabiliyor muydun?
Evet, ben hiç kendimi kaybetmedim, bayılmadım. E, etrafıma hep hakimdim. Hatta e, sonradan da şey yaptım. Yani o geceki tek pişmanlığım o kadar erken vurulmuş olmak. Çünkü yani gittikten yaklaşık yarım saat sonra e, ben vuruldum. Orada daha uzun süre kalıp e, orada savaşmak, e, başka yerlere gidip oralarda e, ya savaşmak da diyorum aslında çok hani bizim yaptığımız sadece tekbirler ve elimizde bayraklar tutmak ve onlara karşı koymaktı.
Hı hı.
Ama bu gücü farklı yerlerde de göstermek istemiştim. Ama yani o anda hiç kendimi kaybetmedim. Hastaneye yakında hastane var. Oraya ilk önce götürüldüm.
Nasıl götürüldün hastaneye? Hatırlıyor musun?
Ee, babam, babam beni kucağına aldı.
Hı hı.
Ee, oraya kadar o götürdü. İşte bir yerden sonra taşıyamadı, başka insanlar yardım etti. Hiç tanımadığımız insanlar birbirlerine yardım ediyorlardı.
Çünkü bir de kızı vurulmuştu.
Evet, yani bir yerde dizlerinin bağı çözüldü onun da.
Evet. Ne kadar dirayetli kalabiliriz ki?
Ee, evet.
Karşımızda kendi çocuğumuz var.
Ama yani ikisi de aslında e, ya bu olaydan sonra çoğu şehit ailesi de böyle söyler. Allah farklı bir dayanma gücü veriyor. Normalde ben küçükken de çok hastalandığım o zamanlar olmuştur.
Hı hı.
Hep hani canları yanar beni o şekilde gördükleri zaman ama bu sefer e, farklı bir dayanma gücü vermiş Rabbim, öyle söylüyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Sonrasında farklı insanlar da yardım etti. O hastaneye öyle gittim. Ama bana orada müdahale edemediler. Çünkü her yerde yaralılar vardı. Yerlerdeki sedyelerin üstünde bile yaralılar vardı.
Hastaneler tıklım tıklım doluydu.
Hasta, yani yerler kan içindeydi. Gerçekten tıklım tıklım doluydu. Bir şey yapamayız dediler ve oradan e, beni çıkarttılar. E, muhtemelen e,
Acı çekiyor muydun o sırada?
acı çekmiyordum. E, sadece akciğerlerim işte zarar gördüğü için burnum kanıyordu, ağzımdan kan geliyordu.
Hı hı.
Kan kaybetmeye başlamıştım. Onun halsizliği vardı sadece. E, ümidi kesmişlerdi herhalde.
Biraz geriye gideceğim. E, Adviye sözünü kesiyorum, kusura bakma.
Hı hı.
Peki siz hastaneye gittiğinizde ateş edilmeye devam ediyorlar mıydı?
Ee, biz hastaneye gittiğimizde ateş etmeye devam ediyorlardı. Onu sonradan bir güvenlik kamerası e, kaydıyla şey yaptık, daha çok emin olduk. Hatta e, biz ailecek gittiğimiz için ben vurulduktan sonra hemen işte ayağa kalktık, annem, babam, ablam.
Hı hı.
E, hastaneye öyle gittik ve o arada e, gerçekten yağmur gibi diyorum, hani şey yapmıyorum. Ve üstelik e, sanırım belediye binasının üzerinde keskin nişancılar da e, varmış. Onlar da vuruyorlarmış.
Hı hı.
E, o şekilde mermiler gelirken e, biz ayaktaydık ve e, ne anneme ne babama ne ablama hiç kimseye, e, benden başka kimseye bir şey olmadı o akşam, o gece. Bir tek bana nasip oldu gazilik.
Hı hı.
E, hastaneden sonra da ya zaten o akşam orada çok fazla şehidimiz ve gazimiz var. E, oradakiler gerçekten zalimlerdi. E, yani ihanetleri çok büyüktü.
Hı hı.
Sonra e, yine hiç tanımadığımız bir insan bizi aracına aldı. E, Vatan Caddesi'ndeki hastaneye götürdü. Tabii hastaneye gidene kadar farklı zorluklar. Çünkü yani o kadar acımasızlar ki hem vuruyorlar, hem e, eziyorlar, helikopterlerle tarıyorlar. Hem de e, ne ambulansların çıkışına izin veriyorlar, ne hastaların girişine izin veriyorlar. E, zar zor girdik hastaneye de. Sonrasında benim tedavi sürecim aylarca devam etti. Ee, geçen yıllarda iki ameliyat daha oldum. Ee, ama şu an hamdolsun iyiyim. Çok bir şey kalmadı sayılır.
Sağlık durumun şu an daha iyi.
Yani tabii ki eskisi kadar e, hiç olmamış gibi olmuyor.
Hı hı.
Ama Allah'a şükür iyiyim yani çok kalıcı bir şey yok.
O ameliyatları neden oldun?
E, sırtımdaki yara e, çok büyüktü. E, ince ve hassas bir deri vardı orada. Zarar görmeye çok açıktı.
Hı hı.
E, yani biraz daha estetik ameliyat diyebiliriz ama hani güzellik kaygısıyla değil de e, zarar görmesin diye.
Hı hı.
Oradaki e, yaralı dokuyu e, onarmak için, e, yerine e, sağlam dokuyu getirmek için bir ameliyattı diyelim.
Hı hı.
Yoksa gururla taşıyorum yani sırtımdaki izi e, mührüm olarak taşıyorum.
Hı hı.
Hatta hiç gitsin istemezdim. Ama şu an hala e, hilal şeklinde bir iz var sırtımda. Dediğim gibi gururla taşıyorum.
Ne mutlu sana. Peki Adviyye, yaklaşık beş yıl geçti, yani tam olarak beş yıl geçti. O süreçte hayatında neler değişti?
E, bu beş yılda hayatımda çok şey değişti aslında. Yani on beş Temmuz e, Türkiye için nasıl bir milat olduysa e, bizim için de bir milat oldu.
Hı hı.
E, o zamanlar e, liseye hazırlanıyordum. Lise tercihlerimi yapacaktım on beş Temmuz günü.
Hı hı.
Yapamamıştım. E, sonrasında ablamlar benim yerime yapmışlardı.
E, şimdi üniversiteye başladım. Bu süreçte ben e, kendimi on beş Temmuz'u unutturmamaya adadım diyebilirim. E, hep on beş Temmuz'u, e, yani eğer o gün ölmediysem ben o gece, şehitlik nasip olamadıysa bana, hayatta kalıp o gece yaşadıklarımı anlatabilmem için diye düşündüm.
Hı hı.
Ve e, yıllardır da e, elimden geldiğince on beş Temmuz'u e, sesimi en çok duyurabileceğim şekilde anlatmaya çalıştım. Kendim de e, yani biraz daha çevremde olup bitenlere e, bakmam gerektiğini, kendimi daha çok geliştirmem gerektiğini, bu ülkeye daha çok sahip çıkmamız gerektiğini düşünerek e, kendimi geliştirmeye çalıştım.
Hı hı. Hı hı. Ee, teşekkür ederiz Adviye.
Ben teşekkür ederim.
Hani derler ya, bir ağaçtan e, milyon tane kibrit çıkar ama bir kibrit e, bir milyon ağacı yakar.
Evet.
Sen e, küçücük adımlarınla aslında zihinlerde kocaman bir iz bıraktın. E, bu gazilik mertebesi de sana layık görüldü. E, tekrar ben e, vatanım adına, milletimin adına teşekkür ederim.
Şükürler olsun. Ben teşekkür ederim.
Programımıza kırmayıp geldiğin için ayaklarına sağlık.
Asıl ben teşekkür ederim unutturmamak için yaptığınız bütün her şey için.
Hı hı.